Asım'ın Nesli Hareketi Derneği Kırşehir ailesi olarak Çanakkale'deyiz bugün. Bu topraklarda olmanın şükrü ve aynı zamanda da hüznü içerisindeyiz. Burada yüz binlerce askerimizi, Mehmetçiğimizi şehit verdik. Sahi bu topraklara ruh veren, bu toprakları vatan yapan o ruh neydi? O ruh imandı, İslam'dı, Kur'an'dı ve sünnetti. İşte biz burada, bu atmosferde onu daha yakından hissediyoruz. Burada Akif'in ifade ettiği gibi kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Ama her belanın arkasında bir İngiliz stratejisini ve siyasetini görüyoruz. Burada, buraya gelerek İslam milletini ve İslam devleti olan Osmanlı'yı paramparça etmenin projesini uyguladılar. Ancak bu topraklarda bizim ecdadımız buna izin vermedi. Ben hep şunu sormak istiyorum. Biz Anzaklara düşman olmadık. Biz Araplara düşman olduk. Halbuki bizi arkadan vuran çok azınlık bir Arap unsuruydu. Ama biz İngilizlere çok acıdır, hiç düşmanlığımız yoktur. Halbuki bütün bu savaşın arka planında İngilizler vardı. Şunu söylemek istiyorum. Bu Çanakkale'de, bu topraklarda gerçek düşmanımızla aslında biz yüzleşiyoruz. Burada o şehitlerimizin ruhaniyetiyle kucaklaşıyoruz. Ve her Türk'ün, her Müslümanın bu topraklara gelip bu tarihi olaylara yerinde hissederek, onu sorgulayarak gerçek dostlarımızı da gerçek düşmanlarımızı da görmesi açısından Çanakkale çok önemlidir diye düşünüyorum. Ve bütün milletimizi Çanakkale'ye davet ediyoruz.